Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte Brookhaven'a hoş geldiniz. Adımı Yusuf Kerem yazdım ve ben bile premium hayranı olmuşum. Premium olunca daha, daha güzel, daha iyi karakter hem yapabiliyorum. Bir de kötü karakterlerden çıktım. Çıkmadım nasıl? Ben bazen yapıyorum işte. Benim yaptıklarımın hepsi şu an şu kulaklığı premium, hepsi şey işte rengarenk falan filan. Ee, o yüzden sizlerle bir araba hızlandırma şeyine bakacağız. Şu aşağıdaki basıp artıya basıp en hızlısını açıyoruz. Ve sonra şuradan da B varıyoruz. Ev varsa ev, evde kalacağız, yoksa kalmayacağız. Yoksa hırsızlık yaparak bazı paraları alıp onlarla ev açmayı deneyeceğiz. Benim aldığım ev mesela bir milyonluk, o yüzden hırsızlara gidiyorum hemen. Bakın benim şu an tiklerim bir hırsız. O yüzden burası neresiymiş? Pınarız. Yani evin yukarısına çıkabiliyorlarmış. Bunlar çok ünlü birileri arkadaşlar. Kim ben de bilmiyorum. Ee, bakalım benim yaptığım ev iki milyonluk. iki milyon dolar için şuraya gidiyorum. Ve oradan paraları alıyorum. Buraya geldim. Ee, buradan şeyi değiştirebiliyor muyuz hocam? Burada yoksa böyle yapmazdı ama. E o zaman e, biz de çok güzel bir ev istiyoruz. O yüzden buraya geldim. Ve buradan ev yap ev açabiliyor muyuz? Açabiliyorsak açacağız, açamıyorsak açmayacağız. Boş vereceğiz yani. Ee, o yüzden gidip birazcık kişi bulmam gerekiyor benim. Onlar arkadaş olup bana iki milyon vermelerini.
Gel anneye yardım et de kek yapalım. Gel yardım et bana, kek yapalım.
Ee, şimdi bakalım birileriyle arkadaş olabilecek miyiz? Olabilirsek bize abone ol. Ben yanlış yere mi lan? Şuradan diyordu, evet. Uçak değil. Orta yer, orta, orta kabukta bayağı insan var, oraya gidiyorum. Ve orta kabukta insan yoksa yurt diyeceğim. Bayağı çok insan var yoksa. Ha, var işte. iki milyon ver diyeceğim. Bakalım ne diyecek. Milyon ver. iki milyon ver. Adaya bakalım. Adaya değilsen izin verirsin.
iki. Bakalım ne diyecek adada. iki milyon ver. Bakalım ne diyecek. Ev için. Ev için. Bakalım Glaze yazınca ne diyecek. Ulan ada sen İngilizce misin? Bir tavuk diyor Saga. Saga ne oğlum? Yemin ediyorum çok garip bir şey var şu an karşımda. Turkish. Oğlum yemin ediyorum çok garip şey var. Oğlum aga ne, ne? Oğlum ne diyor da? Bakalım. Two million. Million. Please. Bakalım ne diyecek. Milyon böyle yazılıyor İngilizce'de zaten. On. Please. Bakalım poska demiş. Posta ne oğlum, posta ne? Hadi İngilizce konuşuyoruz da seninle. Türkçe mi İngilizce mi işte. Yemin ediyorum da sen neredesin oğlum, buraya gel. Neyse helikopter almamız lazım hemen. Birisine iki milyon isteyeceğiz, böyle olmaz. Helikopter alacağız ve o öne oturamadım. He doğru. Buradan zengin diyeceğim. Bakalım sonra ne olacak. Hadi be. Hadi gidelim bakalım. Yukarı birazcık yukarıdan açmamız lazım ev aramak için. Oo şey. Arkadaşlar. Şu an tüm evler yok ki. Oğlum kimse ev almamış. Yemin ediyorum kimse ev almamış. Bakın ne yapacağım. bir, iki, üç. Ta- ters takla attım. Benim zaten terse dönmem gerekmiyor mu? O yüzden ters takla atıyorum. Oğlum yemin ediyorum kimse ev almamış. Şuralarda hiç ev var mı? Yavaş yavaş inelim. Ne olacak hadi.
Ya ben zıplıyorum oğlum. Helikoptere mi bakayım? Şimdi ikinci aşamaya gidelim. İkinci aşama. İkinci aşama da şu. Ninja gibi dolanıp her yerden geçmeyi deneyeceğim. Bakalım peki o olacak mı? Orada saklanalım biz. Lan bir saklanmıyor. E ne yapacağız şimdi? Çıkınca insanlar bizi görecek. Aklıma fikir geldi. Bir tane araba almam lazım. Hızlıca içine binip daha kimse beni görmez. Abartmayın arkadaşlar. Beni görecek varsa kendisini görür ancak. Hey doğru. Şimdi benim böyle kalmam lazım. Ay doğru, orman oldu. Neyse hızlıca bir ev aramamız lazım. Dur bekleyelim. Bu videoyu inşallah üç milyon verir. iki milyon. Arkadaşım iki milyon istiyorum. Doğru mu? İki milyon. Lütfen. Arkadaşlar vermiyor kimse. Delireceğim. Bu ne diyormuş? Yok o benimle alakalı değildir kesin. Ee, şimdi ne yapacağım? Kimse de değil. Roblox kulübüne gitmek istiyorum ama benim iki milyonum yok. Orası üç milyon, ne yapacağım? Her biri daha ucuz ya. Aa dur, aklıma fikir geldi. İş gidip bankada çalışıp belki bana para verebilirler. Bakalım deneyelim gelin. Şimdi benim yavaş gitmemden bayağı hızlı bu çünkü. Şimdi şuradan geldik. Haydi bakalım. Benim değil, şurada kart var mı? Ulan kartım yok. Gidip şimdi buradan bir kart mı alacağım? Buradan para almayacağım. O yüzden paraları doğru gitmiyorum. İşte burada var. Herkes be, yaşasın be. Birazcık param geldi. Bunları dağıtalım şöyle. Benim birazcık param geldi. Ama şimdi ikinci aşama ise bombayı almak kaldı. Bombayı alıp orayı söndürüp paraları almak. <coughs> Gelin bakalım. Kredi kartını şöyle açalım. Ey selamünaleyküm abi. O gittiyse açalım hemen. Ama takipçilerim sakın kimseye söylemeyin. Çünkü benim şuradan kaçmam lazım. Ben ninja konusunda bayağı iyiyim arkadaşlar. Ninja'yı siz bana bırakın. Bakın özel bölge var. Buradan direkt şu söyleyeyim. Buradan direkt havuza çıkıyor arkadaşlar. Ben havuza değil başka bir yere çıktım. Ah. Lan oğlum. Bakın bir milyon, bir buçuk milyon geldi. Oo, bu ne? Oha, bu ne oğlum?
Anne bak ben neyi buldum.
Arkadaşım ben daha burayı yeniyorum ha. Burada ne varmış? Kredi kartıyla. Neyse. Şimdi Weapons ne acaba? Ha, computer diyor. Bilgisayar mı var içinde? Computer diyor.
Anne. Onu, onu
Bak.
ben izin verdim.
Oo. Şu an herkes bana bakıyor ya. Çok saçma. Ben kaçtım kaçtım. Ulan oğlum daha kaçışı görmüyor ya. Gözümüzün önünde kız daha kaçışı görmüyor. Buraya bakalım. Ha, yağmur yağmaya mı başlamış? Demek yağmur ya. Şimdi görecek ucunda. Bakalım hala orada. Aa, kaçma. Ha, bakın orada. Gözümüzün önünde oğlum. Bu acaba nerede? Oraya bir daha gitmeyeceğim. Çünkü kız var arkadaşlar, görün.
Anne sevmedi.
Gerçekten kız var. Beni nasıl görmüyorsun oğlum? Tabii görmezsin. Kaçtım ben. Kaçtım kaçtım.
Ne?